Dünyayı canlı ayrıntılarıyla görmemizi sağlayan inanılmaz bir organ olan insan gözünü keşfetmeye hoş geldiniz. Tıpkı bir fotoğraf makinesi gibi ışığı yakalar ve birden çok parçanın kusursuz işbirliğiyle görüntülere dönüştürür. Gözün her bir parçası bu karmaşık sistemde benzersiz bir role sahiptir. Gözlerimiz, çevremizde dolaşmamıza ve başkalarıyla etkileşim kurmamıza yardımcı olarak renkleri, şekilleri ve hareketleri görmemizi sağlar. Görme olmasaydı günlük işler zorlaşırdı. Gözün yapısını ve işlevini anlamak, önemini anlamamıza yardımcı olabilir. Karmaşık bir şekilde tasarlanan göz, kornea, lens, retina ve optik sinir gibi çeşitli bileşenlerden oluşur. Bu parçaların her biri genel görme sürecine katkıda bulunur. Bu bileşenleri inceleyerek dünyayı nasıl gördüğümüze dair fikir edinebiliriz. Görme, ışığı yakalamaktan görüntüleri işlemeye kadar gerçekten de bu parçaların ortak bir çabasıdır. Göz yorulmadan sayısız işlevi yerine getirir. Bu yazıda ana bileşenleri ve görmeyi kolaylaştırmadaki rollerini daha derinlemesine inceleyeceğiz. Şimdi gözün en dış tabakası olan korneaya odaklanalım. Şeffaf ve kubbe şeklinde olan kornea, ışığın göze girmesini sağlayan bir pencere gibi davranır. Ayrıca net görüş için çok önemli olan gözün odaklama gücünün önemli bir bölümünü sağlar. Işık göze ilk olarak korneadan girer ve burada korneanın eğriliği ışığı büker veya kırar. Bu kırılma, ışığın retinaya odaklanmasına yardımcı olur. Korneadaki herhangi bir düzensizlik, düzensiz eğrilikten kaynaklanan astigmat gibi görme sorunlarına yol açabilir. Korneanın sağlığı hayati önem taşır. Enfeksiyonlar, yaralanmalar veya hastalıklar nedeniyle zarar görebilir. Hasar ciddi olduğunda bazen kornea nakli gereklidir. İyi bir görüşü korumak için korneayı korumak şarttır. Koruyucu gözlük takmak yaralanmaları önlemeye yardımcı olabilir. Düzenli kontroller, kornea problemlerinin erken belirtilerini tespit edebilir ve ardından tedaviler ve düzeltici önlemler uygulanabilir. Korneanın gözün görmeye açılan kapısı olarak üstlendiği rol, görsel sistemimizdeki öneminin altını çiziyor. Gözün derinliklerine ilerlerken korneanın arkasında lensle karşılaşırız. Lens, ışığı odaklayan şeffaf, esnek bir yapıdır. Lensin şekli değişerek farklı mesafelere odaklanır. Bu sürece akomodasyon denir. Küçük kaslar lensin şeklini ayarlar. Yakında lens yuvarlak, uzakta düzleşir. Yaşla lens esnekliğini kaybedebilir, bu presbiyopidir. Katarakt ameliyatı, bulanık lensi yapay lensle değiştirir. Bu prosedür net görüşü geri kazandırır.
Dördüncü bölüm, retina ve optik sinir, ışığı görüntüye dönüştürmek. Retina, gözün arkasında ışığa duyarlı tabakadır. Işığı elektrik sinyallerine dönüştürmek için çok önemlidir. Retina, milyonlarca fotoreseptör hücresi içerir. Bu hücreler arasında çubuklar ve koniler bulunur. Çubuklar, loş ışıkta görmeden, koniler ise renk ve ayrıntıları algılamaktan sorumludur. Işık retinaya çarptığında bu fotoreseptörleri tetikler. Işığı elektriksel uyarılara dönüştürürler. Bu uyarılar daha sonra optik sinir yoluyla beyne iletilir. Beyin bu sinyalleri işleyerek görüntülere dönüştürür. Çevremizdeki dünyayı böyle algılıyoruz. Optik sinir, gözü beyne bağlayan bir kablo gibidir. Retinadan üretilen elektriksel uyarıları taşır. Optik sinirdeki herhangi bir hasar görme kaybına neden olabilir. Glokom, optik siniri etkileyen yaygın bir durumdur. Genellikle gözdeki artan basınçtan kaynaklanır. Retina ve optik siniri korumak şarttır. Diyabetik retinopati gibi durumlar retinaya zarar verebilir. Diyabetin düzenli olarak izlenmesi ve yönetimi bu tür hasarları önleyebilir. Göz sağlığı genel sağlıkla yakından bağlantılıdır. 5. bölüm, göz sağlığının önemi. İyi bir görüşü korumak için göz sağlığı hayati önem taşır. Düzenli göz muayeneleri sorunları erken aşamada tespit edebilir. Yaygın göz rahatsızlıkları arasında miyopi, hipermetropi ve astigmat bulunur. Bunlar genellikle gözlük veya kontakt lenslerle düzeltilebilir. Farkındalık ve proaktif bakım esastır. Sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek de göz sağlığına fayda sağlar. İyi bir görüşü korumak için düzenli kontroller ve sağlıklı bir yaşam tarzı şarttır.